Herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi e, şu anda yapılan işlem geven kökünü çıkarıyoruz. E, geven kökü ortalama bir bir buçuk metre bazen yerin dibine gidebiliyor. Bunu ancak bu tür ekskavatör veya kepçeyle çıkarabiliyoruz. Çünkü diğer türlü çıkma şansı maalesef yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi örneğin şu şekilde. Bakın bu bir kök. Şu kocaman bir kök. Bunu normalde kazma kürekle çıkarmamız ne yazık ki mümkün değil. Dolayısıyla bakın şöyle gördüğünüz gibi bunları üst dikenleri aldıktan sonra kökünü e, ekstrada çevireceğiz. İşlemleri yaptıktan sonra toprağı tekrar eski haline getirip iki sene üç sene sonra tekrar aynı yerde geveni çıkarabiliyoruz. Bu yerde e, ortalama yedi sekiz defa da çıkarıyorum. Hep iki üç senede bir. İşte çıkardığımız gevenler bunlar. Bu bölge tertemiz, dağın eteğinde olan yer. Hiçbir zararlı kimyasal madde yok. Zaten şu bölge gözünüzün alabildiği geven. Harika bir ortam. Kökün tamamı bakın en dibine kadar çıkabiliyor. Şöyle. Normal toprak üstü kısımları gördüğünüz gibi şu şekilde. Şunlar. Peki geven kökü neyde kullanıyoruz? Biraz onu anlatmak istiyorum size. Geven e, özellikle birçok kanser hastalıklarında e, destek aldığımız bir bitki. Aslında toprak üstü kısımları damar hastalıklarına, yani damar e, özellikle kolesterol, trigliserit, lipid gibi yağların çözümünde müthiş faydası olan bir bitki. Aynı zamanda e, grip, nezle, yani bağışıklık sistemini güçlendirdiği için birçok viral hastalıkların e, tedavisinde kullanılabilir. Tabii ki dediğim gibi bizim için ben genelde toprak altı kısımları kullanacağım için kökünü çıkarmam gerekiyor. Yeteri kadar çıkarıyorum. Bakın bu kadar yeterli bana yıllık. Daha sonra e, sıkı yıllar içinde diğer bölgeleri biçince zaten burası da tekrar olgunlaştığı için fazla doğayı katletmiyoruz. Şunları birazdan hepsini güzelce e, ayarladıktan sonra tekrar toprağı geri yerine bırakacağız. Şu şekilde dikenleri üzerine keseceğiz satırla. Mesela kocaman bir kök gördüğünüz gibi bakın şu.